Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber L G S sınavında çıkmaya aday bir üslü ifade sorusunu birlikte yorumlamaya çalışacağız. Soruya geçmeden önce sorunun başında verilen bilgiyi size hatırlatmak istiyorum. A ve B sıfırdan farklı, aynı zamanda K M'nin de tam sayı olduğu durumda aynı taban altında iki üslü ifade çarpım durumdaysa bunlar aynı tabanda üstlerin toplamı şeklinde yazılır ve buna da üslü ifadelerde çarpma işlemi denir. Bir diğer ifademiz ise aynı tabanda iki üslü ifade bölüm durumdaysa bunlar aynı tabanda üstteki sayının üstünden alttaki sayının üssü çıkartılarak yapılır ve buna da üslü sayılarda bölme işlemi denir. Diğer ifadem ise tabanları farklı, üstleri aynı olan üslü ifadeler çarpım durumundaysa bunlar aynı üs altında çarpılarak yazılır. Yani A çarpı A çarpı B üzeri K olarak ifade edilir. Verilen bilgileri hatırladıktan sonra soruya bakacak olursak soruda bana şunlar söylenmiş. Aşağıda verilen ön yüzü beyaz, arka yüzü mavi olan dikdörtgen şeklindeki kağıdın uzun kenarının uzunluğu üç üzeri yedi milimetreymiş. Bu kağıt uzun kenarlarına paralel olacak biçimde üst ve alt kısımdan aşağıdaki gibi katlanıyor. Katlandığında oluşan beyaz dikdörtgensel bölgenin alanı görünen mavi dikdörtgensel bölgelerden birinin alanının iki katıymış. Yani şunu anlatmaya çalışıyor. Ben mavi bölgelerden birinin alanını S diyecek olursam beyaz bölge bunun iki katıymış. Yani iki S olarak gelmiş oluyor. E, mavi bölgeler eş olduğu için buranın da alanı S olarak gelmiş oluyor. Çünkü bunlar eş, yani özdeş. Soru benden ne istiyor ona bakalım. Buna göre bu kağıdın katlanmadan önce bir yüzünün alanı kaç milimetre karedir diye soruluyor. Şimdi soru benden buranın alanını istiyor. E, madem buranın alanını istiyor ve ben bu alanı da S cinsinden hesapladıysam bunu da acaba S cinsinden kaç S olarak ifade edildiğini bulmak istiyorum. O nasıl bulacağız? Şimdi şöyle e, verilen bu ikinci şeklim bu şeklin katlanmış versiyonu. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Madem katlandığı zaman bu şekilden farklı oluyorsa bu sefer katlanan yerleri açalım. Bu şekli elde edelim. Tam tersini yapalım. Dediklerimizi yapalım. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Mavi bölgeleri katlanmış ya. Mavi bölgeleri açalım. Şunları bu şekilde uzatıyorum. Açmak istiyorum. Açacak olursak şu şekilde geliyor. Verilen e, daha sonra açtığım zaman elde ettiğim e, dikdörtgensel parça şurası oluyor. Zaten burasıyla burası özdeş. Hiçbir farkı yok. Çünkü açıyorum sadece. Katlandığı yerler açıyorum. Buralar eş olarak gelmiş oluyor. Aynı şekilde buralar eş olarak gelmiş olduğu için buranın alanı S ise buranın alanı da S olarak gelmiş oluyor. Aynı şekilde alttaki mavi parça için de yapalım. Bunu da uzatıyorum. Katlandığı için açıyorum tekrardan. Beyaz kısım gözükecek. Mavi kısım alt kısma geçecek. Şimdi burada aç, açtığımız zaman Yine aynı şekilde buralar eşit olduğu için aynı zamanda uzun kenarım da zaten eşit demeye bile gerek yok. Yine de işaretleyelim. Buranın da eşit olacak geldiği için alanım buranın alanı S olarak geldiğini anladım. Şimdi buna e, verilen katlanan bölgeleri açtıktan sonra elde ettiğim şekil e, şöyle bir dikdörtgensel bölge oluyor. Ve bu dikdörtgensel bölge ile yukarıdaki dikdörtgensel bölge arasında hiçbir fark yok. Özdeş olan iki parça. Zaten e, katlanan yerleri açmamın sebebi de bu. Üstteki parçayı elde edebileyim. Şimdi elde ettiğim parçada acaba e, S olarak adlandırdığım bölgelerden kaç tanesi beyaz bölgeyi veriyor? Onu hesaplamam gerekiyor. Şimdi bir S burada bir, iki, iki de burada dört, bir de burada beş, bir tane daha var burada altı. Yani yukarıdaki beyaz bölgenin alanı S cinsinden altı S olarak ifade ediliyormuş. Soru zaten benden ne istiyor? altı S istiyormuş. Ben S olarak adlandırdığım bölgenin alanını bulursam bunu altı ile çarptığım zaman benden istenilen şeyi bulmuş olurum. Şimdi dediklerimizi yapalım. S alanını bulmaya çalışalım. S olarak adlandırdığım bölgenin alanı dikdörtgensel e, bir bölgeymiş. Bu bölgenin kısa kenarını bulup uzun kenarıyla çarparsam S olarak adlandırdığım bölgenin değerini bulmuş olurum. Şimdi S eşittir diyelim. Bu S olarak adlandırdığım bölgenin dikdörtgen ya. Bu dikdörtgen kısa kenarı ne? iki üzeri yedi milimetre. Yani iki üzeri yedi çarpı uzun kenarı neymiş? Uzun kenarı da şuradan bulacağım. Sorunun başında verilen bu dikdörtgensel bölgenin uzun kenarı kaçmış? üç üzeri yedi milimetre. E hiçbir farkı yok zaten. Ben bunu açtım. üç üzeri yedi milimetre şurada gelir. Zaten buranın eş olarak, bunların eş olarak geldiğini biliyorum. Söylemiştik. Yani buranda üç üzeri yedi milimetre olarak geldiğini söylerim. Uzun kenarı neymiş? üç üzeri yedi milimetre. Zaten bu benim tanıdığım bir ifade. Ee, sorun başında da anlatmıştık. Hatırlamıştık birlikte. Yani e, üstlerim aynı. Tabanlar çarpım şeklinde geliyor. Yani iki çarpı üç üzeri yedi olarak ifade ediliyor burası. Tabanları çarpacak olursak iki kere üçten altı. altı üzeri yedi olarak gelmiş oluyor. S olarak adlandırdığım bölgenin alanı. Şimdi soru benden ne istiyordu? altı S'i. Yani altı ile çarpmam soru, soruyu zaten sorunun doğru cevabını bulduracak. altı çarpı S olarak adlandırdığım bölge alanı neymiş? altı üzeri yedi. Bu da zaten sorunun başında hatırlattığımız bilgilerden bir tanesiydi. Üslü ifadelerde çarpma durumu. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplam şeklinde gelir. yedi burada, bir de burada ve çarpım durumu var. Tabanlar da aynı olduğu için aynı tabanda yedi artı birden yedi artı bir yazalım. Eşittir altı üzeri sekiz olarak gelmiş oluyor. Sorumun doğru cevabı A şıkkı olarak gelmiş oldu. Dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.